Zeytinyağı nasıl test edilir ve nasıl kullanılır? Zeytinyağının en önemli kalite kriterlerinin başında asitliliği gelir. Asitliliği düşük zeytinyağı yenilmesi keyifli, daha aromatik ve besleyici değeri daha yüksektir. Bunu test etmenin çok kolay bir yöntemi var. Bir kaşığa aldığımız zeytinyağımızı hızlıca ağzımıza çekeriz. Daha sonra ağzımızın içerisinde üç dört saniye çalkalayarak yavaşça yutarız. Gırtlağımızdan geçtiği esnada gırtlakta herhangi bir yanma yoksa asitliliği düşük bir zeytinyağıdır. Aksi takdirde yüksektir. İki çeşit zeytinyağı vardır. Sızma ve Riviera. Sızma zeytinyağının rengi Riviera'ya göre daha koyu sarı renktedir. Sızma çiğ olarak tüketilecek ve aromasının yüksek hissedilecek olan yerlerde kullanılır. Örneğin zeytinyağlılarda, soslarda, tadımlarda, salata soslarında, marinelerde ve kahvaltıda. Sızma zeytinyağı ile bir tadımlık örneği yapacak olursak hemen bir kasemizin içerisine bolca sızma zeytinyağı koyarız. Sızma zeytinyağı koyduktan sonra içerisine biraz pul biber ilave ettikten sonra arzunuza göre kuru baharat olabilir, taze baharat olabilir. Ben bugün taze kekik kullanacağım. Yapraklarını içerisine parçalayarak ilave ediyorum. Ve tabii ki birazcık da tuz ilave edeceğim. Tadımlığımız hazır. Kahvaltıda, öğlen yemeklerinde ekmeğimizi batırarak rahat bir şekilde aroması yüksek olan sızma zeytinyağımızı kullanabiliriz. Şimdi sıra Riviera'da. Riviera sızma zeytinyağına göre rengi daha açık ve aynı zamanda asitliliği daha yüksektir. Direkt tadımlardan öte daha çok ısıl işlem, yani ön pişirme yapılacak yemeklerde kullanılan zeytinyağı çeşididir. Bugün sizler için örnek olarak havuç tarator hazırlayacağım. İlk olarak sarımsağımızı bıçağımızın sırtıyla ezip ince olarak kıyıyoruz. Ocağımızın altını kısık olarak açıyoruz. Zeytinyağı çok hızlı yanabileceğinden dolayı yüksek ateşle direkt temas ettirilmemeli ve kullandığınız tavanız çok çok önemli. Yanmaz ve yapışmaz bir tava kullanmanız hem yemeğinizin kalitesini hem de besleyici değerini arttırma yönünde size fayda sağlayacaktır. Ben bugün biyogranit tava kullanıyorum. Altını kısık açmış olduğum tavamın içerisine Riviera zeytinyağı ilave ediyorum. Yağ hafif kızdıktan sonra içerisine doğramış olduğum sarımsaklarımı ilave edip hafif kokusu gelinceye kadar soteleyeceğim. İçerisine havucumu ilave ediyorum. Burada önemli olan nokta havuç püre oluncaya kadar pişirilmemeli. Al dente dediğimiz hafif dişe dokunur şekilde piştiğinde bırakabilirsiniz. Pişen havucumuzu hafif soğuduktan sonra süzme yoğurdumuzun üzerine ilave ediyoruz. Havuca da tuz atmadım. Şimdi yoğurtla birlikte ikisine aynı anda tuzu ilave ediyorum.
Ve yoğurtla havucumuzu karıştırıyoruz. Birazcık karıştırdıktan sonra şimdi sıra sızma zeytinyağında. Sızma zeytinyağını içerisine ilave ederek buradaki aromatik lezzeti daha da arttırıyoruz. Tarator hazır. Şimdi üzerine birazcık taze fesleğen yaprakları koyarak servis ediyorum. Afiyet olsun. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.